Merhaba merhaba, altın gümüş tıpkı havalar gibi yangın yeri. Bu seviyeler peki alım fırsatı mı? Piyasaların beklediği hafta aslında geldi. Fed çarşamba günü faiz kararını açıklayacak. Öncesinde altın ve gümüşte yangın vardı. İçeride de sürpriz. Çinli otoya vergi. Bakan Şimşek tüm gün sunum ve akışından sorumlu olduğum Dünya Gazetesi'nin düzenlediği iklim zirvesinde döviz KKM'den çıkıyoruz dedi. Şirketler için tarih verdi. Temmuz. Peki Şimşek'in gündemimizde dediği karbon vergisi de neyin nesi? Gelin bu hafta vergiden faize, altına, borsaya neler yaşanabilir hep beraber bakalım. Haydi başla Melda. Başladım. Cuma günü altın ve gümüş sert geriledi. 2 ayın en sert düşüşü yaşandı. Kelimenin tam anlamıyla tepe taklak. Ons altın bir günde %3,5, gümüş %7 değer yitirdi. Gram altın 2400 liranın bile altına sarktı. Neden? 1. Cuma günü Amerika'dan tarım dışı istihdam verileri açıklandı. Mayıs'ta tahminlerin çok çok üzerinde 272 bin kişi arttı. %3,9 olan işsizlik oranı da %4'e yükseldi. Bu bize gösteriyor ki Amerika'da istihdam piyasası hala olması gerekenden kuvvetli. İstihdam piyasası kuvvetliyken Fed faiz indirimini erken yapmayabilir. Sonuç bu. Yüksek faizle daha uzun bir süre devam edebilir yani. Malum ne altın ne gümüş. Neyi sevmez? Yüksek faizi sevmez. Fed için Eylül'de faiz indirir tahmini de epey bir geride kaldı böylelikle. Piyasa yarı yarıya ihtimal veriyordu. İkinci nedense, ikinci gelişme ise vay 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 dedirtecek olay. Bence bu. Çin Merkez Bankası geçtiğimiz ay hiç altın satın almayarak 18 ay boyunca devam eden altın alım çılgınlığına son verdi. Evet, habere bakın. Habere, tam haber. Altını rekordan rekora taşıyan da bu değil miydi Melda? Tek değildi ama ana nedenlerden de hep söylüyorduk değil mi? Saxo Bank Emtia Stratejisti Müdürü Ole Hansen'a göre Çin altın alımını aslında bitirmiyor ama duraklatıyor. Yine Hansen'a göre Çin'i duraklatansa bu yüksek fiyatları ödemekten çekinmesi. Yani bu fiyattan alınmaz diyor bir anlamda Çin. Şimdi gelelim hesaba. Bir ürüne, emtiaya talep düşerse fiyatı da düşer mi, düşmez mi? Yanıtı siz iyi biliyorsunuz. Ama altın taşıyan tek neden Çin değildi tabii ki. Kısa vadede ise altının gözü bu hafta Fed'in faiz kararında olacak. Hansen uzun vadeli tahminler değişmedi diyor. Gelecek hafta göreceğiz. Burası altında alım fırsatı olarak görülecek mi yoksa satış daha da sertleşir mi?
Dikkatle takip edeceğiz. Analistlerin tahminlerine bakalım. Çoğu analist 2300 doların altına her düşüşün alım fırsatı olarak görebileceğini düşünüyor. Dolar TL'deki düşük seviyede dikkate alınırsa altın yatırımcıları bunu bir düşünsün derim ben. Bir kenara not alsın derim ben. Her yerde getiri düşerken altın yatırımcısı nedir? Sabırlıdır. Fırsat mı değil mi? Haber akışını dikkatle takip edelim ama orada ben buradayım diyor altın. Sinyal veriyor bize. UBS 2024 için ons altın tahmini 2600 dolarda korurken 2025 için yukarı revize etti. 2800 dolara çıkardı. Banka altın mı gümüş mü sorusuna da kendi yanıtını verdi. Sene sonuna kadar ons altının %10, gümüşün %20 artacağı beklentisini taşıyorlar. Ancak dikkat, bu yüzdeler son düşüşleri kapsamıyor. Yani şu tabloda son düşüşün üzerine bir 4 puan daha konulabilir. Dediğim gibi bu hafta Fed'in faiz kararı var. Özellikle karar metninde ve Başkan Powell'ın basın toplantısında vereceği mesajlar yine yeniden çok önemli. Fed üyelerinin tahminlerini içeren noktasal grafik de yayımlanacak. Çarşamba günü bir önemli veri daha var. Amerika'da Mayıs enflasyonu belli olacak. Yani özellikle altıncılar çarşamba günü gözünü kulağını açsın, verilerden dikkatle ayrılmasın, haber akışından ayrılmasın. 2022'nin başında ihracatçılara döviz bozdurma zorunluluğu getirilmişti. Hemen buraya geçelim. Önce %25, sonra %40 olarak belirlenmişti. Neden? Çünkü Türkiye'nin dövize ihtiyacı vardı değil mi? Hala daha da var Melda, değil mi? Ama faiz artışlarıyla bu ihtiyaç nispeten hafifledi. Hatta Bakan Şimşek diyor ki İklim zirvesi toplantısında geldiğimiz nokta özellikle Merkez Bankası'nın rezervleri noktasında bizim bile tahminlerimizin ötesinde dedi. Kendi karnesini eleştirenlere de hani enflasyon buydu ne yaptın diyorlar ya 38'den 38'e, ya olmasaydı bu tedbirler ne olurdu diye de ekliyor eleştirilere, kendince böyle yanıt veriyor. Devam edelim. Ne demiştik? Faiz artışlarıyla bu ihtiyaç hafifledi demiştik, dövize ihtiyaç değil mi? İşte şimdi ihracatçılara döviz bozdurma zorunluluğu oranının %30'a indirileceği duyuruldu. Rusya Ukrayna ile savaş başladığı zaman ihracatçılara bu zorunluluğu getirmişti, hatırlayın, %80 olarak. Ardından 6-7 ay içerisinde önemli ölçüde de kaldırmıştı. Düşünün bizdeki durumun vahametini. Onlar savaştayken 6-7 ay içerisinde kaldırıyor, biz hala kaldırmadık. Neyse, devam edelim bir başka önemli başlıkla. Çin menşeili otomotiv ithalatına ek vergi getirildi. Bu da ciddi bir flash haberdi, bomba etkisi yarattı. Bir tek Çin'den getirilen elektrikli araçlar için uygulanan %40'lık vergi tüm yakıt tiplerindeki araçlar için uygulanacak. Çin son dönemde özellikle hani SUV diyebiliriz, SUV diyebiliriz, nasıl derseniz SUV diyelim hadi. SUV araçlarda satış liderliğine oynuyordu Çin. Herkes Çinli otolara merakla bakıyordu ve satın alıyordu. Bu karar neden alındı peki?
İthalatçı distribütörleri korumak için mi? TOGG, yani yerli TOGG daha fazla satsın diye mi? Sizce neden? Her ne nedenle yapıldıysa tüketicinin cebine kötü yansıyacağı açık. Yani otomobil almak istiyordunuz, Çinlilere de bakıyordunuz çünkü fiyat avantajı var. İçeriğine baktığınızda o da avantajlı geliyordu ama şimdi o hesaplar değişebilir. Chery mesela bu yıl 26.990 adet satıldı. Peugeot, Hyundai, Citroen, Toyota, Opel bunların hepsini geçti. Chery tek başına. Volkswagen'e, Ford'a da çok yaklaştı. En çok satan modeli Tiggo 8 Pro. Bu modelden 11.331 adetlik satış yapıldı. SUV ve fiyatı sadece ve sadece 1,5 milyon lira. Pahalı diyebilirsiniz ama diğerlerine bakın, ucuz kaçıyor neredeyse. Bu fiyata diğer markalardan ancak düz hatchback araba alabilirsiniz, değil mi? Satın alınabilir bir lüks yani. Hatta sektörden hem Avrupalı hem Çinli marka satan bir distribütör bana şöyle demişti. Yıllarca bu fiyata araba satan Avrupalar bizi kandırmış Melda Hanım. Çinliler aynı kaliteyi daha ucuza satıyor demişti. Ne dersiniz? Haklı mı? Tabii bu arada yarın borsada, yani pazartesi ve devamında borsada otomotiv hisselerine de dikkat kesilmek lazım. Çin harici mesela Avrupa'dan, Amerika Birleşik Devletleri'nden, Japonya'dan, hatta Güney Kore'den araç getiren şirketlerin hisseleri bu durumdan pozitif etkilenebilir. Not aldık hafta öncesine. Geçelim TL'nin değerine, Türk lirası. Türk lirasının değeri 3,5 yılın en yüksek değerine çıktı. Reel efektif döviz kuru 1,5 puan artarak 61,46 oldu. Reel kur ne kadar yüksekse Türk lirası o kadar değerli anlamına geliyor. Geçmiş yıllarda 100 seviyesi de görülmüştü hatta. Duruma böyle bakarsak şu an düşük denilebilir aslında ama öyle değil. Dipten toparlanma var. Bu yüksek ihtimal Haziran'da da yükselişine devam edecek. Kurda çok hızlı artışlar aslında yok. Hani geçtiğimiz günlerde bir gitti geldi, ne oluyor ne oluyor dedik ya, hatta videoyla size aktarmıştık. Sonra vergi en çok konuşulan başlık oldu nedenler arasında. Devam ettiğimizde ama önümüzdeki süreçte artışlar yavaş yavaş gelmeye başlayabilir. Özellikle bu az önce söylemiştim ya, döviz KKM'si ile ilgili durum da önemli. Az sonra aktaracağım. Sene sonu tahminler hala doların 38 liraya çıkması. Yani 40 deniliyordu, 38'e, hatta kimileri 36'ya kadar çekti, 35,5'a kadar çeken uluslararası bankalarda var tahminlerinde. Evet, turizm sezonundayız. Yabancılar son haftalarda yoğun bir şekilde tahvilde satın aldı. Bunlar dolar TL için pozitif yazdık. Ama bu tablo sürdürülebilir mi?
Uzmanlar diyor ki sürdürülebilir değil. Bu arada yabancılar tahvil alımında frene bastı. Bu önemli. Geçtiğimiz hafta sadece 94 milyon dolarlık giriş oldu. Grafikte önceki haftaların alım tutarları gözüküyor. 21 Mart yani faizin şok artışla %50'ye çekildiği günden bu yana neredeyse böyle bir tabloda yok. Bu da güzel bir sinyal değil. Gelecek hafta bu veriyi dikkatle takip etmek gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde o dolardaki bir tık tık gidip gelme de bize hatırlattı değil mi? O tansiyonlu günleri. Onun için ben buradayım dedirtti. O stresli günler. Siyasetten haberleri de bence dikkatle takip edin. Özellikle iktidar cephesinden haber akışını. Devam edelim. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, benim de tüm gün başta da söylediğim gibi sunum ve akışını yaptığım, gururla akışını yaptığım Dünya Gazetesi'nin iklim zirvesinde döviz KKM için şirketlere vergi avantajının yenilenmeyeceğini söyledi. Çıkıyoruz dedi. İzleyin.
Gerçekten çıkıyoruz. Zaten Türk lirası cinsinden KKM'lere son verdik. Döviz cinsinden de şimdiden haber vereyim ben. Temmuz'da biz şirketlerin vergi avantajını yenilemeyeceğiz. Artı şu anda mevduata sınırlı bir mevduat faiz gelirlerine sınırlı bir vergi koyduk. O hususu da çalışıyoruz. Dolayısıyla yani Türk lirası, normal Türk lirası mevduat daha cazip hale gelecek diye düşünüyoruz.
Videoyu ben çektim. Normalde daha iyi çekerim ama mazur görün lütfen, ayaktaydım falan. Çünkü içeriden takip ediyordum akışları, aralara giriyordum sunum için. Şimşek'in dediği günün manşetiydi aslında. Bakın bu sözleri günün sonunda manşete çıkandı. Ben de tweet atmıştım takip ettiyseniz. Şirketler Temmuz'dan itibaren kur korumalı mevduata giriş yapamayacak yani. Peki ne olacak? Yani avantajı kalmayacak. Peki ne olacak? Bu da bir dolar talebi oluşturabilir mi? Oluşturabilir. Şirketler kendilerini düşük kurdan hedge etmek için, bir anlamda korumak için önceki iki hafta alım yapmış mıydı? Yapmıştı. Geçtiğimiz hafta yine satış tarafına geçtiler gerçi. 2 milyar dolarlık döviz bozdular. Ama bu durum tekrar tersi bir hava yaratabilir. Şirketlerin elinde şu an 66 milyar 655 milyon dolarlık döviz mevduatı var. Bir de Bakan Şimşek'in sözlerinden gündemimizdekiler diye sıraladıklarından da benim şu dikkatimi çekti.
Emisyon ticaret sisteminin kurulması, karbon vergilendirme mekanizmasını hazırlayıp altyapısını oluşturması, yeşil sınıflandırma, bütün bunlar bizim de şu anda aslında önemli gündem maddelerimiz diyebilirim.
Evet, önemli gündem maddelerimiz yeşil dönüşüm adına karbon vergilendirme mekanizmasının altyapısının oluşturulması. Bu ne olabilir? Karbon vergisi, küresel iklim değişikliğiyle mücadele amacı taşıyan çevresel bir vergi türü. Karbon vergisini peki kim öder? Bugün ihracatçılarımız sınırda karbon vergisi ödemiyor. Vergiyi ödeyecek olan taraf ihracatçılar ve ithalat yapan işletmeler. Özellikle ulaşım ve enerji sektörü bu noktada öder ve ne derler? Bundan sonra ne olacak diye hesaplarını yaparlar. Onların maliyetleri artarsa da enflasyona etki eder. Enerji, ulaşım. Bakalım neler yaşanacak. Vergi deyince sizlere bu noktayı da iletmeden geçemedim. Devam edelim. Geçtiğimiz hafta borsaya damgasını vuran haber de vergiydi, işlem vergisiydi. Aracı kurumlar ve bankalar borsada 10 binde 3 komisyon alıyor. Yatırımcı için buna bir de 10 binde 2 işlem vergisi eklenmesi bekleniyor. Borsada alım satım vergisi en çok büyük aracı kurumları endişelendiriyor. Algoritma ile işlem yapan robotlar da var biliyorsunuz. Bunlar çok hızlı ve çok sayıda işlem yapıyor. Bank of America gibi kurumlar da bunu kullanıyor mu? Kullanıyor. İşte o yüzden de bu vergiye karşılar ama diğer küçük aracı kurumlar biraz pozitif bakıyor diyebiliriz. Borsanın daha dengeli bir yapıya kavuşacağını hatta savunanlar da var. İşlem vergisi haberleri borsayı ama olumsuz etkiledi. BIST 100 endeksi hafta genelinde %2,5 değer kaybetti. 10.138 puana kadar düştü. Bir ay önceki seviyelerine indi yani. Analistlere göre 10.000 direnci önemli. Önce ne diyorduk? 10.500 diyorduk, onun altına geldi. Şimdi de 10.000 direnci diyoruz. Bu seviyenin altına inmesi durumunda daha da gerileme potansiyeli taşıyor. Destek direnç 10.000'de buluşuyor. Borsada bu ara yabancıların satışları da hızlandı. Geçtiğimiz hafta 529 milyon dolarlık satış yaptılar. 3 haftadır da satıcılı taraftalar. Peki bundan sonrası önümüzdeki hafta bayram tatili öncesi malum. Bayram tatili olduğu için de hacim düşük olabilir. Dikkat, nakde geçenlerde çok olduğu için düşüşler hızlanabilir. Çünkü tatile gitmek için 9 günlük tatile de çıkılıyorsa ne olacak? Cebe biraz para konulacak değil mi? Özellikle burada yurt dışına gidecek Türkler adına da özellikle Yunanistan gibi yakın adreslerde, hele ki Schengen varsa çok rahat çıkışlar olabiliyor. Bu noktada önemli adres Yunanistan. Bir de bu arada şunu söylemeden edemeyeceğim. Cruise yani gemi turizmi dediğimizde, büyük gemilerle turizm dediğimizde uluslararası markalardan bir tepe yöneticiyle konuştum. Hiç böylesine bir talep görmedik dediler. Eğer tüm Türklerin Schengen olsa herhalde koşa koşa gemi tatiline, cruise tatiline gelirdi dediler. Öylesine bir talep var. İçeride turizmde otellerimizin fiyatlarıyla cruise'ü karşılaştırınca yani hem de dünya görüyorsunuz, Japonya seyahati var, işte Avrupa turu var. İnanın neredeyse daha ekonomik. Bu da önemli önümüzdeki turizm sınavı ve döviz sınavı adına.
Devam edelim. Gelecek hafta içeride pazartesi sanayi üretim, işsizlik oranı, çarşamba inşaat maliyeti endeksi, perşembe konut satış rakamları, cuma'da bütçe dengesi ve piyasa katılımcıları anketini izleyeceğiz. Dışarıda Fed ve Amerikan enflasyonu haricinde Japonya ve İngiltere'den büyüme rakamları da açıklanacak. Herkese mutlu haftalar diliyorum. Kolaylıkla, sağlıkla, bol bereketli kazanacağımız kazançlara, işlere ne çok dua ettim değil mi? Hepimizin ihtiyacı var. İyi haberlere efendim. Abone olmayı da unutmazsınız değil mi? Başta söylemeyi unutuyorum ama siz unutmayın lütfen. Beğeni de yapın. Yorum da yazıyorsunuz. Şahane. Hepsini takip ediyorum. İyi haberlere.